Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Bu akşam ne yapacağım biliyor musunuz? Pastırmalı kuru fasulye yapacağım. Annem haşlamış. Anam da burada. Video çekiyoruz birlikte. Şimdi pastırmalı kuru fasulye yapacağım. İlk suyunu haşladım zaten. Hep birlikte yapalım. Bir de ekmek kadayıfı yapacağım arkadaşlar. Aşkım şuraya, şuraya.
Hı?
Şöyle annem getirdi. Bu Kastamonu'ya özgü bir ekmek kadayıfı. Bizim oranın ekmek kadayıfı yani. Burada da bir tane yerde bulduk biz de, biraz büyük yapıyorlar. Esas böyle yapılıyor. Bunu şimdi yumurtaya bulayacağız.
Evet.
Kızartacağız.
Evet.
Şerbete atacağız. Bakın şerbeti de burada. Hazırladım şerbetini. Şerbeti hazır.
Evet. Bir kere
Ekmek kadayıfım burada. Bakın. Şimdi önce kuru fasulyemi koyayım ben.
bunu,
Ben de pastırmaları doğrayayım.
ay neyle oluyor yani şimdi bu?
Çekeceksin onu.
Ay ben hiç etmedim kızım bunu.
Bak.
Vallahi he. Hiç daha şimdi görüyorum.
Çekiyorum.
Hı, ezildi. Fazla da
Hemen eziliyor zaten aşkım.
hemen
Biber falan da doğruyor bu. Soğanlarımı hemen koyuyorum.
görüyor musun? İyi bir şey yani. Yaktın mı altını?
Hı hı. Yaktım. Sen karıştırabilirsin.
Evet.
Ama da tabii ki Kastamonu'dan geldi.
Kastamonu.
İstedim ben bizimkilerden. Bu da bizim pastırmamız.
Bir yanı çimenli.
Nasıl? Çimenli de var. Bu çimensizi. Şöyle.
Sen, sen iki de çimenli şeyler köylü.
Bu kadar daha koydum mu yeter. Soğan. Hemen bir tane tadım testi yapıyorum. Çok güzel.
On üzerinden kaç?
on üzerinden on. Zaten pastırmayı ilk bizimkiler bulmuş da Kayseriler patentini almışlar.
Nasılsınız?
İyiyiz yavrum. Çekim yapıyoruz.
Çıtırım tuz katalım mı?
E, hepsini şey edelim, fasulyenin üstüne şu atsak. Böyle mi atıyorsun?
Ben hepsini koyuyorum baştan.
Tamam.
Sonra az gelirse.
Pul biber koymayalım. Misafirlerimiz var.
Pul biber çok az koyacağım size.
Çok çok.
Çok hafif az.
Yani e, rahatsız etmeyecek kadar.
Rahatsız etmeyecek kadar.
Evet.
Çıtıra bak sen.
Çok acı olmaz.
Tamam, tamam. Çünkü tamam fazla
Azıcık koyacağım. Soğan çok,
Hemen rengi değişti zaten.
fazla Allah Allah.
soğan çok acıymış ya. Vallahi gözüm
Benim de yandı.
Biraz yakıyor acı acı.
gözüm yandı.
Antalya'yı seviyor musunuz?
Çok seviyorum.
Bizi?
Antalya bir tane.
Bizi?
Kastamonu
Bizi seviyor musunuz?
çoluğu çok seviyorum hepinizi.
Ay gözlerim mahvoldu ya.
Açtım kapıyı.
Şimdi arkadaşlar pastırmamı da koyuyorum. Annem karıştırıyor. Biraz doğramaya çalıştım.
İyi oldu doğrayınca. Ufaklandı biraz. Biraz iri doğrayalım ya. Yiyorum, biraz yağ katıyorsun, tuz katıyorsun.
Dur. Şimdi salçamızı da ekliyoruz.
O zaman şey etmiyor. Lezzetlendiriyor.
Şimdi fasulyeyi de ekleyeceğim arkadaşlar.
Yavaş. Bu buna dar geldi anneannesinin.
Bir şey olmaz aşkım.
Bence.
Özge almış bana o tencereyi.
Neyi?
Tencereleri.
Öyle mi?
E şimdi ona hemen su ısıtayım ben.
Hemen hemen.
Sıcak su koyalım. Şimdi sıcak suyumu da koyuyorum fasulyeme. Pastırmalı kuru fasulye. Çok güzel oldu. İlkini zaten annem ıslamışmış. Ben de pişirdim.
Çok. Evet, sabahleyin biraz şeydi, kaçıncı saat bilmiyorum.
Şimdi bu tarafa alacağız. Bu bir kaynasın yeterli oluyor. Zaten pişti.
<coughs> O az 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 istese yeter.
İkinci pişmesi
Şimdi de geldik ekmek kadayıfımıza. Şerbetim burada hazır.
az çok kalsın.
Ağzı açık aşkım.
Tamam.
Şimdi ben burada kızartacağım.
Şimdi oraya tava koyacaksın.
Evet. Yumurtamı çırptım. Anam çırptı. <laughs> Ben de böyle bandırıyorum ekmek kadayıfımızı. Sonra kızgın yağımıza koyacağız. Şöyle yumurtaya bandırıp, bu yumurtaya bandırılması da yumuşak olacak o yüzden. Tek kızarmıyor.
Şimdi size bunu iki mi koyuyorlar, arasına ceviz koyuyorlar.
Aşkıma yöre yöre fark ediyor işte. Bizde bu sade.
Ama bunun özelliği bu.
Bizdeki bu.
Özelliği böyle.
Niye sarı?
İçinde yumurta var o yüzden.
Yumurtayla olduğunda.
Hmm.
Yumurtayla ha.
Unundan falan değil mi?
Zannetmiyorum.
Yumurtayla olduğundan ya. Hüseyin'in sevdiğini biliyorsun. Ya.
Ramazanlarda şimdi olmazsa olmaz bu Kastamonu'da arkadaşlar.
Heh. Hemen hemen yap hazırla.
Ekmek kadayıfı. Ve tazecik.
Anneannen aldı.
Ve küçük.
Şey ederdi. Bir de kibar yani. Da.
Burada var da çok büyük. Bir tane bulduk biz.
Allah Allah.
Adamlar çok geniş yapıyor.
Hmm, evet tava gibi falan değil mi?
Ya şunun bir buçuk, iki katı gibi.
Aa.
Şu kocaman böyle.
Aynen.
Allah Allah.
Bu daha kibar bizimki.
Yok yok.
Fasulyem de göbek atıyor. Altını bir kısalım.
Azıcık azalt, hızlı şey etmesin. Ağır
Kızarsın.
şerbetten çıkartınca al. Şöyle.
Yağını çok mu koydum acaba ben ya?
Yok yok.
Ben hiç yapmadığım için.
Normal bence de.
Yok yok olacak o da.
Hı?
O olacak kızım. Yağını kızım.
Şerbetin içine atıyorum arkadaşlar. Kızaran ekmek kadayıflarımı direkt şerbetin içine. Burada biraz şerbetini çektikten sonra alacağım. Borcama alacağım. Biraz çeksinler. Şöyle. Şimdi tekrar yağlıyoruz. Değil mi çıtırım?
Bak şimdi ikinci daha şey olacak ya hızlı.
İkinci daha kötü olacak. Sen oraya ekmek kadayıfı atsana.
Hı hı.
Çıtır. Elimle. At şunun içine.
Hiç sevmem böyle şeyleri.
Neden aşkım?
Yağ sıçrıyor diye.
Neden? Ah yavrum ne diyeyim? Ay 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 ay.
Abo. Anne korktu. <laughs>
Korkma korkma. Bir şey olmaz. Yumurtayla tıs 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 ediyor.
Tamam aşkım bir dur.
Hı. Bakalım. Kızaranları hemen çeviriyorum.
Oluyor, oluyor, oluyor. Hı.
Yumurtasız olmaz bu. Mutlaka yumurtayla kızarması lazım.
Tabii tabii. Sana şöyle şu çevirmediymiş.
Çevirdim.
Oluyor ya.
O da çevirdi.
Öyle mi? Bir de yağla da biraz daha kabarıyor. Şerbeti atınca biraz daha kabarı şey diye.
Dur aşkım. Buradakiler de şerbetini emiyor.
Hı hı.
Şimdi ben o biraz emsin. Hemen alacağım borcama. Şimdi bunları alıyorum. Şerbetin içindekileri.
Aa, benzemiş.
Çünkü aha, en son şimdi tekrar şerbetin üstüne ekleyeceğim. Ve çok hafif yani, öyle ağır bir tatlı değil.
Yani akşam falan böyle Ramazan'da hemen olacak bir şey bu.
Ramazanlarda olan bir şey.
Yani çabuk şerbetini hazırla. Hemen at yağı.
Şimdi yenilerini yapalım. Serap korkuyor tabii. Korkarak bir çekim yapıyoruz.
Şıtırdı ya ya.
Yağdan çok korkuyor.
Şey diye gayrı öyle şey etmez. Dilkin et böyle. Etse de. Ama su filan şey derse kuduruyor o zaman.
Hı hı. Evet.
Şurayı.
Güzel oldu ama.
Hı hı. Baksana şerbet de çekti. Yani en kolay alacağım. Koy buzluğa.
Hı hı.
Yap yap.
Hepsi farklı bir lezzet aşkım.
Tabii canım. Bu büyükle de koca koca sarmaz. Kibar.
Ya ama bizimki daha lezzetli işte. Orası tabii bizimki daha taze.
Değil mi?
Buradaki de güzel de. Bunlar daha küçük yapıyorlar.
Hı. Yumurta dört kilo. Güzel oluyor.
Şimdi ben buradakileri de alayım tekrar.
Allah Allah.
Buna da emdi şerbetini.
Şöyle.
Hı.
Nar gibi kızardı bakın.
Ya çok güzel oldu.
Şerbeti de emdi.
Güzel ya başına.
Kastamonu'ya özgü ekmek kadayıfı arkadaşlar.
Yani onlar da var.
Ramazanlarda olmazsa olmaz. Ramazanlarda
Evet.
genelde de var da Ramazan'da daha çok yapılıyor. Pratik bir tatlı. Olmama gibi bir şansı yok bunun.
Evet.
Baklava ince kalın oluyor ya.
Evet.
Şerbet önemli bunun.
Gayet. Ben hanım göbeğini falan hazır alınanlar oluyor. Bunu ondan iyi seviyor.
Şerbeti hanım
Hanım göbeği ne?
Hazır hanım göbekler oluyor ya.
göbeği yuvarlak oluyor ya işte.
He he. Sade
Ben şeyi özledim.
Şekerpare gibi. Neyi?
Güllaç.
Güllaç da yaparız.
güllaç, güllaç daha kolay.
Önceden çok yapıyordum.
Sütüne.
Bir şey yok ki süt, ceviz, süt, ceviz.
Hı, evet.
Güllaç da bizim Kastamonu'ya aitmiş bu arada.
Ha?
O da, o, o da Kastamonu'ya.
Kastamonulu bir tane Ali Usta bulmuş güllacı. Osmanlı zamanında saray aşçıları Kastamonu'yu geziyorlarmış.
Hı.
O Ali Usta da bunu yapmış güllacı. Gül, aslında güllü aş deniyormuş. Sonra güllaç demişler.
Hmm.
Saray aşçıları da çok beğenmişler. Saraya götürmüşler. Ondan sonra yayılmış.
Güllaç diye.
Sonra güllü aş, güllaç olmuş.
Hamur da bir kere de hamur karsan o da eskiden olan bir şey.
Evet aşkım.
Hamur karması yani o da eski şeylerden.
Hmm. Bir ara annem bir şey yaptıydı. Neydi o?
Evet.
Neydi?
Kaşurla, kaşur çizleme mi?
Yağlı bir şey.
Şey mi diyorsun? Hamur dökmesi mi diyorsun?
Ha evet.
O da işte köle hamuru.
He işte onu diyorum ben.
O da bizim Kastamonu'ya ait bir şey.
Ben onu beğenmedim ya.
Ben alışkın değilsin. Nar gibi kızardı arkadaşlar.
On, ondan da şey ederim, onu da şey yani o da ya pırıl pırıl.
Görüyor musunuz şunun güzelliğini? Bakın. Bu eski bir tatlı.
Hı hı.
Ekmek kadayıfı. Kastamonu'ya ait.
Hep Kastamonu'nun şeyi, memleketimizin.
Tabii ben gülmüyorum. Yorgunum biraz. Serap da diyor ki anne gül. Pardon. Videolarımızı da beğenip paylaşmayı unutmayın.
İnşallah beğenmeyi, paylaşmayı.
Like atın. Beğenelim, paylaşalım. Like atalım. Anam da burada.
<laughs>
Al bunları sen al bakalım hadi.
Oo.
Senin de elin değsin. Değdi zaten de. Hmm, Çıtır hanımdan gelsin bununla da.
Çıtır Hanım'dan geliyor bunda da. Çıtır Hanım'dan.
Evet. Çocuklarımla çok mutluyum.
Elini yakma sakın.
Torunumla.
Evet.
Yumurtayı yine yapalım. Biraz mı? Yavrum işi.
Niye geldin sen tatlım?
Hırsız var.
Baba.
Ş- Hadi ta şuradan ta- bir tat tabağını iki.
Bir dur, sıcak daha ya da.
Şerbet koymadın mı?
Koydum.
Tamam alayım.
Baba.
Evet.
Oğlum ki yemek sabahı gel. Ağzına bir şey şey bir kere gelsin. Yavrum benim.
Yeter, iki tane yeter ya.
Tamam yeter.
Bu da iki şey niye veriyor?
Lan! Ya ver şunları bana.
Şey Semih neyle şey diyor, baksana ağzına şimdi çok büyük olsa şöyle. Allah Allah. Ben niye?
Evet, son postayı da alıyorum arkadaşlar. Ekmek kadayıfımızı da.
Hmm.
Böyle.
Yeme de yanında ya.
Evet, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün de böyle olsun dedik. Fasulye yemeği pişirdik. Fasulyemiz de burada. Pastırmalı kuru fasulye. Ve ekmek kadayıfı yaptık. Daha gelecek tariflerimiz.
Daha çok.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Anamla birlikte. <laughs> Öpüyoruz sizleri.